Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin otuz altıncı bölümünde M Y Geometri iki kitabından bir çemberde açı sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. A C D E dikdörtgeninin A ve C köşeleri A B çaplı yarım çember üzerindedir. G dikdörtgenin ağırlık merkezidir. C A B açısı elli derece olduğuna göre A B G açısı kaç derecedir diye sormuş. Şimdi G noktası A C D E dikdörtgeninin ağırlık merkezi olduğuna göre bu köşegenlerin kesim noktası olmuş oluyor. Dolayısıyla ben burada A D köşegeni ile E C köşegenini çizersem bu köşegenlerin kesişim noktası gördüğünüz gibi G noktası olmak zorunda. G noktası çünkü ağırlık merkezi olduğunu söylemiş. Aynı zamanda dikdörtgende köşegenler birbirini ortalar ve eşit olarak böler. Yani bu gördüğünüz parçalar bu dört parçada birbirine eşit olmuş oluyor. Yani E G, G D, G C ve A G uzunlukları birbirine eşit olmuş oldu. E bundan sonra şunu fark ediyorsunuz. Bakın burada A G C üçgeni ikizkenar bir üçgen olmuş oluyor. E dolayısıyla burada e, şunu görelim. Mesela burası ikizkenar üçgen olduğuna göre artık ben buradaki açıyı alfa dersem gördüğünüz gibi şurada gördüğünüz açı da yani G A C açısı da alfa olmuş oluyor. E, dikkat ederseniz burada e, çapı gören çevre açı doksan derece olacağına göre bakın burada gördüğünüz A G B açısı da doksan derece olmuş olur. Çünkü burada A B'nin çap olduğunu söylemiş. E, bundan sonra şunu fark ediyoruz. Buradaki alfa yani bu gösterdiğimiz E C A açısının gördüğü yay gördüğünüz gibi burada A G yayı. Aynı yayı gören bu çevre açı yani A B G açısı da onu gördüğü için burası da yine alfa olmuş olur. Aynı yayı gören çevre açılar çünkü birbirine eşittir. E, dolayısıyla burada soru aslında bitmiş oluyor. Fark ettiğiniz üzere. O da şu. A G B üçgenine bakarsanız yani şu gösterdiğimiz üçgene baktığınızda iç açılar toplamı yüz seksen derece olacağına göre e, burası zaten doksan derece olduğu için geriye kalan açıların toplamı da doksan olmalı. Yani burada gördüğünüz alfa artı elli ile alfayı toplarsam toplam doksan derece olmalı. E, dolayısıyla iki alfa artı elli eşittir doksandan. E, burada iki alfaya kırk derece kalıyor. iki alfa kırk derece ise alfa eşittir. Buradan yirmi derece gelmiş olur. Cevabımız da C seçeneği gelmiş olur. Şimdi burada farklı bir şey de göstermek istiyorum. O da şu. Şimdi dikkat ederseniz burada şekil dikdörtgen olduğuna göre C köşesi burada toplamda diktir. Daha sonra ben burada C B'yi birleştirirsem gördüğünüz gibi burada A C B açısı da çapı gördüğü için bakın burası da diktir. Dolayısıyla burada D C B noktaları yani burası gördüğünüz gibi doğrusal olmuş oluyor. E bu doğrusallıktan sonra şunu fark ediyorsunuz aynı zamanda. Tüm şekle bakarsanız A B D üçgeninde gördüğünüz gibi buradaki G B Yükseklik aynı zamanda kenar ortay olduğuna göre aynı zamanda açıortaydır. Dolayısıyla bakın burası da alfadır. Ve e, üçgen ikizkenar üçgen olmuş oldu. Yani gördüğünüz gibi burası alfa artı elli ise burası da yine alfa artı elli olmuş olur. E, buradan yola çıkarak da yine şöyle de bulabilirdik. Bakın buraya alfa artı elli yazardık. E buradan sonra A D C üçgeninin iç açılarının toplamı yine gördüğünüz gibi alfa artı alfa artı elli yine doksan oluyor. Oradan alfa yine yirmi derece gelmiş olurdu. O şekilde de çözülebilir. Tabii ilk çözüm biraz daha kolay olmuş oldu. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.